Efendim, Konya'da Türk müziği eğitiminde yeni bir dönem başlıyor. Necmettin Erbakan Üniversitesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında Güzel Sanatlar Türk Müziği Ortaokulu ve Güzel Sanatlar Türk Müziği Lisesi açılması için işbirliği protokolü imzalandı.
Konya'da Türk müziği alanında eğitim öğretim hizmetlerinin niteliğini artırmak ve alanında donanımlı sanatkarlar yetiştirmek amacıyla Necmettin Erbakan Üniversitesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında Güzel Sanatlar Türk Müziği Ortaokulu ve Güzel Sanatlar Türk Müziği Lisesi açılması hususunda işbirliği protokolü imzalandı. Protokol kapsamında İl Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde açılacak Güzel Sanatlar Türk Müziği Ortaokulu ve Güzel Sanatlar Türk Müziği Lisesi'ne Necmettin Erbakan Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı katkı sağlayacak.
Bu desteğin veriliyor olması bizim için son derece kıymetli. Ee, çok teşekkür ediyoruz desteklerinizden dolayı şimdiden. İnşallah e, bu açacağımız okullarla birlikte Türk müziğine temelden eğitimini alarak gelen güzel sanatkarlar yetişecek e, ve geçmişten geleceğe bu Türk müziğimizde kuşaktan kuşağa, nesilden nesile en doğru şekilde aktarılacaktır diye ümit ediyoruz.
Necmettin Erbakan Üniversitesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliği ile açılacak olan Güzel Sanatlar Türk Müziği Ortaokulu ve Güzel Sanatlar Türk Müziği Lisesi program ve süreçleri doğrultusunda öğrenciler ortaokul ve lise eğitimleriyle elde edecekleri sekiz yıllık güçlenmiş donanımları ve kazandıkları aşamalar ile Türk müziği alanında lisans, yüksek lisans ve doktora eğitim süreçlerine de erişebilme imkanlarına sahip olacaklar.
Gerçekten belki Konya'nın tarihinde, Türkiye tarihinde önemli izler bırakacak sanatçıların yetişeceği bir protokolün başlangıcı, eğitimin başlangıcı. Aslında bunun ilkokul boyutunun da olması gerekir. Belki ileriki aşamalarda buna ilaveten ilkokul boyutu da ortaya konabilir. Çünkü yetenek daha üç dört yaşından itibaren ortaya çıkabiliyor. İlkokul döneminde de bu yeteneğin işlenmesi gerekir.
Protokol, Konya'da Güzel Sanatlar Türk Müziği Ortaokulu ve Güzel Sanatlar Türk Müziği Lisesi'nin açılması ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılında faaliyete girmesi için bakanlığa müracaatta bulunulması sürecinde büyük önem taşıyor.
Hem ilimiz için hem de ülkemiz için çok önemli bir çalışma olacak. Ben bu çalışmanın bu noktaya gelmesinde Sayın Hocamıza, Sayın Rektörümüze ve Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum.